Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Dün akşam gıdalarla ilgili bir tane video çektim. İnanın oturdum üç saat uğraştım arkadaşlar. En sonunda program sorun çıkardığı için maalesef videoyu yayınlayamadım. Yani takip listemizde olan bütün gıda şirketlerini şöyle incelediğim bir video olmuştu. Güzel de olmuştu aslına bakarsanız ama maalesef yayınlayamadım. Bugüne eksi başladık. Zaten şöyle piyasanın önde gelenlerini kolaçan ettiğimde bugün biraz erken kalktım açıkçası. altı buçuktan beri dinliyorum. İnsanlar yani ekrana çıkan herkesin söylediği şu: bugün kar realizasyonu olabilir, bugün satış gelebilir, bugün satış olabilir. Yani bu piyasayı kimler yönlendiriyor, kimler yapıyor, piyasa yapıcısı kimdir, nedir? İnanın var ya arkadaşlar, İnsanların güvensiz hissetmesi için maalesef her şey yapılıyor gibi geliyor bana açıkçası. Neyse borsamıza bakalım. sıfır seksen altı eksiyiz şu an. Bugün üç Ocak saat on bir otuz olmuş arkadaşlar. Dünden beri benim takip etmiş olduğum regresyon trendimizin orta bölümünü gördüğünüz gibi aşağıya verdik. Bu kötü oldu. Kötü olmayan ne var? Şurada gördüğümüz sarı yirmi bir haftalık ve yüz günlük E M A'mız arkadaşlar. Onu henüz aşağıya vermedik. O noktada direniyor borsamız. Yani sıfır seksen beş eksinin daha aşağısına gitmeyecekse bu çizgi bizi tutar diye ümit ediyorum açıkçası. Tutmazsa neler olabilir? Tabii ki aşağılarda desteklerimiz mevcut. Şurada kırmızı kanalımız var. Şurada düşen çizgimiz var. Burada gap bırakmıştık biliyorsunuz. Bu gap'i almak isteyebilir. O şekilde dönmek isteyebilir. Büyük düşüşü yapabilir mi? Bugün başlatabilir mi? Bir de çarşamba sendromumuz oldu biliyorsunuz. Nur topu gibi. Çarşamba günleri her çarşamba borsa düşüş yaşıyor. Yani böyle borsada bir ikili dip olma ihtimali var mı? Var tabii ki arkadaşlar. Hatta şu ikinci dipin tutmayıp da altı bin sekiz yüz, altı bin beş yüz, altı bin yedi yüz o bölgelerde gitme ihtimalimiz var. Benim borsada üç tane senaryom var biliyorsunuz. Bu senaryoların üçüne de kendimi hazırlamaya çalışıyorum açıkçası. Tabii ki aranızda ben birçok şu an mesaide olan insan da olduğunu biliyorum. Onlara söyleyeceğim, yani o kadar rakamı aklında tutamayacakları için sıfır seksen beşten daha beter bir noktaya gitmediğimiz sürece çok kötü bir gün beklemiyor bizi açıkçası. Ama sıfır seksen beş düşüşün daha kötüsüne gidecek olursa da kritik bir gün geçireceğimizi de söylemek isterim arkadaşlar. Regresyon trendimizin ortası şu an nereye tekabül ediyor? Tam şu noktaya aşağı yukarı yedi bin beş yüz yetmiş beşlere tekabül ediyor. Biz dün dirençte kapattığımızı söylemiştim. Direnç dediğim şu E M A yirmi bir'di arkadaşlar. yedi bin altı yüz yirmi beşi geçmemiz gerekiyor E M A yirmi birin üzerine atabilmek için. Yukarıda da E M A ellimiz var. Onun da üzerine atsak iyi olur. Şurada gördüğünüz kırmızı ve yeşil çizgilerimiz bizim dirençlerimiz maalesef. Dün kırmızıyı geçemedik. E M A yirmi birin üzerinde kapanış yapamadık. Bugün de regresyon trendimizin orta çizgisinin şu an hemen altında ve sıfır seksen beş eksi de devam ediyoruz. Dünden hisseler soran arkadaşlar vardı. Onlara bakalım arzu ederseniz. Bir dostum arkadaşım vesbe hissesini sormuş. Vesbe'nin büyük grafiği bu şekilde arkadaşlar. Yani bizim takip etmemiz gereken aslında günlükte şu düşen regresyon trendimizi yukarı verecek mi vermeyecek mi? E M A'ları yukarı atacak mı atmayacak mı? Bütün meselemiz bu. Dolayısıyla ben o bölgeye doğru yaklaştırıyorum ekranı.
Buyurun arkadaşlar. Biz oranın üzerinde kapanış yapmıştık aslına bakarsanız. Şunu ben iki gün geriye alacak olursam buyurun şu şekilde bir oluşum içerisindeydik. Vesbe hissesinin en güzel tarafını söyleyeyim. Tüm E M A'ların üzerine çıktık arkadaşlar. Yani bir hisse tüm E M A'ların üzerine çıktıktan sonra regresyon trendini de yukarı kıracak olursa eğer, ki şu an dirençlerdeyiz farkındaysanız onu bugüne kadar uzattığımda göreceksiniz. Bunu da yukarı verdiğimizde daha rahatlayacaktır hissemiz, ancak E M A'larımızın üzerinde olmamız olumlu. Henüz regresyon trendimizi yukarı kırmamamız da olumsuz. Formasyon olarak nedir derseniz, ben yanılmıyorsam hafta sonu çektiğim videoların birisinde vardı bu. Şöyle bir şey bekliyordum aslında ben Vesbe'den. Ancak kendisini yukarı vermek suretiyle benim beklediğim formasyonu bozdu. Bakın şu bölgelerden ben aşağıya indirmesini bekliyordum Vesbe'nin, açıkça söyleyeyim. Böyle yaptığı takdirde bir oboya bürünecekti burası. Hatta ben onun hedefini de çizmiştim. Oraya da gelecek olursa bir miktar alım yaparım diye düşünmüştüm açıkçası. Burası da neresi? Regresyon trendimizin dibi oluyor arkadaşlar. Ancak hissemiz kendini yukarı verdi. Dolayısıyla buradaki oboyu bozmuş oldu. Şu an burada obo falan yok. Şu anki tehlike ne? Şu anda ikili tepe tehlikesi var. İkili tepe derse buna ancak şunu söyleyeyim ben. İkili tepelerde genelde burayı çok hızlı aşağıya indiriyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla şurada, yani şu piyasada, eksi piyasada artı kalmış olması, dirençli, dirayetli kalmış olması bir nebze olsun içimi rahatlatıyor benim Vesbe açısından. Onu da söylemek isterim. Şu E M A'ların altına gelmeyecekse, yani borsa bozarsa bu E M A'ları stop belleyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman deriz ki ikili tepe oldu, ikili tepeden aşağıya regresyon trend dibine gidiyor deriz. Ancak şu an güçlü duruyor hissemiz. Dolayısıyla böyle bir yorum yapmak saçma olur diye düşünüyorum. Kaufman'ımız ne durumda? Hemen ona bakayım ben. Kaufman'ımız al vermiş. Şurada on beş elli ikide Kaufman al vermiş arkadaşlar. Super Trend'imiz ne yapmış ona da bakayım hemen. Super Trend de al vermiş. O da çok güzel. Super Trend'in al vermesi de olumlu. Şu E M A yüzü, E M A yüzün üzerine attıktan sonra on beş doksan üç, yani buralarda stop belirlenebilir. Hissemiz gayet güzel durumda. Hem Kaufman hem Super Trend al vermiş durumda arkadaşlar. Ichimoku bulutunda gördüğünüz gibi hızlı yukarı hareket etse bulutun ince yerine gelmiş aslına bakarsanız. Çok daha rahat kırıp geçebilir ama bakalım artık, yani yukarı hareket edecek olursa, şu regresyon trendimizi yukarı kıracak olursa tekrar bir analiz gündüz videosunda bakma imkanım olabilir. Sonuçta bizim takip ettiğimiz Finansal Özgürlük Yolunda yüz hisse projemizin takip dahilinde olan hisselerden birisi, güzel hisselerimizden birisi aslına bakarsanız. Şu bağlamda Vesbe'yi takip ediyoruz. Şurayı kırdığı takdirde günü buranın, yani on altı otuz dördün üzerinde kapattığı takdirde yarın çok daha pozitif bir güne uyanabiliriz diyorum ben Vesbe hissesinde. Borsamız sıfır seksen beş hala. Size sıfır seksen beş rakamını verdim ya. Oralarda geziyor maalesef. Takip listemizde olmayan iki tane hisse var arkadaşlar. Onlara da şöyle bir bakmak istiyorum. Dediğim gibi aslında pek bakmak istemiyorum listemiz dışındaki hisselere, ancak bugünler zor günler olduğundan dolayı hiç kimseyi de kırmak istemiyorum. Ama inanın şu yüz tane hisseye zar zor yetişiyorum arkadaşlar. Bu bağlamda mümkün olduğunca liste dışına çıkmamaya çalışırsak iyi olur diye düşünüyorum. Geçelim bakalım hangi hisseymiş o.
A bir Kapital arkadaşlar yeni halka arzlarımızdan birisi. Fiyatı pahalı mı değil. Yani aslına bakarsanız ismen de ucuz. Yani diğerleri de ucuz aslına bakarsanız. Yani bu aracı kurumların borsaya kote olmuş şirketlerin hiçbirisi için pahalı ifadesini kullanamayız. Bunun için de kullanamayız. Fiyatı gayet ucuz, makul. Halka arz fiyatlarına geri gelmiş diye yazmış sevgili dostum. Evet, halka arz fiyatlarına geri gelmiş. Karşımda duran grafik bu işte arkadaşlar. Yani yukarı vermişler hisseyi. Oradan bir tane oba yapmak suretiyle hisseyi aşağıya aşağıya getirmişler. Ama bütün halka arzlara yönelik bir düşmanlık oldu biliyorsunuz son zamanlarda. Bu düşmanlığın neticesinde hisseler de aşağıya gelmiş oldular. Halka arz rakamlarına gelmiş oldular. Yani yargılayacak, sorgulayacak bir şey yok. Peki hocam biz bu hisseyi nasıl takip edebiliriz derseniz bir kere dibe bir tane çizgi atmak zorundayız. Buyurun arkadaşlar. Bu çizgiyi takip edeceğiz. Bu hissemizin dibi burası. E hocam burası biraz sarkmış diyecek olursanız ne olur? Bir tane de oraya atarız. Orada bir tane kanal oluşur. En alt noktaya bir tane çizgi atarız. Hemen üstüne de şu bölgeye de bir tane çizgi attık mı olur bize güzel bir kanal. Bu kanalın aşağısına gelmemesini hissemizin isteriz arkadaşlar. Tepeye de iki tane atalım arzu ederseniz. Orayı da bir kanal yapalım. Buyurun. Orayı da şu şekilde yapacak olursam kırmızı yapayım zirve olduğu için. Buyurun arkadaşlar, bir tane bu şekilde kanalımız oluşmuş oldu. Hissemiz buradan yukarı hareket edecek olursa, yani şunu yapacak olursa eğer, tabii ki buralar sat noktasıdır. Belki bu kanal içerisinde bir süre devam etmek isteyebilir. Şu şekilde bunları al-sat fırsatı olarak kullanabilirsiniz aslına bakarsanız. Peki daha kısa da nasıl takip edeceğiz? Çok zorlamıyorum. Buyurun arkadaşlar, bir tane regresyon trendi atıyorum. Zirveden tutuyorum ve en son güne bırakıyorum. Buyurun. Hissemizi takip edeceğimiz kanalımız budur. Oldu bitti maşallah. Bir de E M A'ları atalım buraya arzu ederseniz. Buyurun arkadaşlar. E M A yüzümüz var. Şurada hemen sarı çizgimiz. Hemen altında da E M A ellimiz var. E M A elliye de buyurun bir tane. Onun rengi yeşil olduğu için yeşil çizgi atalım ona da. E M A yirmi birimiz şuraya gelmiş. Buyurun size bir tane daha gösterge, yani dayanak noktası oluşmuş oldu. Elinde olmayanlar bu hisse buradan alınır mı arkadaşlar? Bence alınmaz. Ne zaman alınır? En azından şu E M A yirmi biri yukarı atsın değil mi? Orası da tam olarak nereye denk geliyor derseniz buyurun yirmi sekiz yirmi sekizi üzerine verdiği takdirde regresyon trendimizin üstü hedef olmak kaydıyla otuz bir otuz iki bu hissemizde bence alım yapılabilir mi? Yapılabilir ama benim cümlelerimi sakın o şekilde bir al sat tut tavsiyesi olarak algılamayın. Ben grafik bağlamında söylüyorum bunu. Grafiklerde bu işler böyle yapıyor. Yani A bir Kapital olur. Şu an başka hisse grafiği de olurdu. Hangi grafik olursa olsun söylenecek laf budur. Şu an grafik bilgisi çalışıyoruz. Başka bir şey değil. Regresyon trendimizin ortası bakın yirmi yedi otuz ikiye denk geliyor. Şu an hissemiz yirmi yedi yirmi sekiz. Dolayısıyla şu regresyon trendimizin de altına gelmesini istemiyoruz. Elinde olan arkadaşlar bu bölgelerde artık stop noktası olarak takip edebilirler. E hocam stop oldum yukarı gitti. Tamam, E M A yirmi birin üzerine atsın. Geri al türü bir şey yapabilirsiniz. Bunu da yine grafikler anlamında söylüyorum ben. Formasyon olarak burada bir tobo görüntüsü var mı? Var arkadaşlar. Yani şu an aşağıya da indirmeye başlamış. Şu şekilde yapacak olursa güzel bir tobodan daha sağlıklı bir kalkış sergileyebilir hissemiz. Bunu da göz önünde bulundurabiliriz.
Bu arada borsamızın düşüşü de hızlandı. bir onlara gitti. Hiç iyi olmadı bu, onu söyleyeyim ben. Peki buradan başka nasıl kalkabilir? Yani bu borsa bu şekilde düşmeye devam edecekse, borsa ikili dibe gelecekse bu da ikili dibe gelecektir. Buyurun size ikili dibin ikinci dibinden bir alım noktası daha diye düşünebiliriz arkadaşlar. Hissemiz Super Trend'de ala geçmiş. Bakın şu noktada, yani yirmi altı seksen sekizde ala geçmiş. Buranın altına gelirse Super Trend sat verecek. Burayı da bir stop noktası olarak kullanabilirsiniz. Siz kendi tercihlerinizi aldığınız eğitimler dahilinde kendiniz yapacaksınızdır zaten. Buyurun yirmi altı onda da Kaufman'ımız var. yirmi altı onda Kaufman al vermiş. Burayı da stop noktası olarak kullanabilir miyiz? Evet, kullanabiliriz arkadaşlar. A bir Capital ile ilgili gayet basit, her şey net. Bu şekilde bu rakamları takip etmek suretiyle yatırımlarınızı yönetebilirsiniz diye düşünüyorum. Geçiyorum bir başka hisseme. Bir başka hisseye geçmeden önce şu X yüze bir daha bakalım. Ortalık karışıyor gibi arkadaşlar. Yani beş dakika önce sarı çizgide direniyor diyorduk. Maalesef sarının da altına gelmiş olduk. Hocam formasyon olarak ne düşünüyorsunuz bu karşımızdaki grafikle ilgili diye soracak olursanız eğer. Arkadaşlar biz buradan boşluklu kalktık bakın. Yani bu gapler hiç hoş şeyler olmuyor bu aşamalarda. Yani bu tür krizli günlerde bu gapler sıkıntı oluyor. Tamam, bu bir kopuş boşluğu olsaydı, bu bir rally boşluğu olsaydı o zaman başka şeyler ifade edebilirdik. Ancak bu tür kriz ortamlarında maalesef bu gapler başımıza bela oluyor. Peki bu gap'i almaya mı iniyor? Ya bu soruya kimse cevap veremez arkadaşlar. Şurası beyaz düşenimiz. Düşenden onay almaya mı gidiyor? Buna da kimse cevap veremez arkadaşlar. Bir de çarşambanın ne kadar krizli bir gün olduğunu biliyorsunuz. Bakın bir anda bir yirmi eksiye gitti borsamız maalesef. Listemizden de görüyorsunuz zaten düşüşleri. Dohol artı, Indes artı, A G Hol artı, T T com artı, Aygaz artı. Onun dışında hisselerimizden çimentolar bugün kötü, yüzde iki civarlarında eksilerde dolaşıyorlar. Enerjisa eksi iki seksen, S N yüzde dört oldu eksisi. S N bu kadar geri alım yapıyor, neden bu kadar düşüyor anlaşılır gibi değil. Gözde yüzde üçe gelmiş. Vesbe hala artıda. Buy and Sell Signal stratejimize göre de baktım arkadaşlar, üçe düşmüşüz. Yani üç numara denenebilir aşaması biliyorsunuz. Denenebilir boyutundayız şu an. Bir kademe daha aşağıya gelecek olursa sat verecektir borsamız bizim sistemimize göre de. Vesbe artı demiştim. Doas yüzde üç altmış bir düşmüş. Dün Doas'la ilgilenen bir arkadaşım vardı. Şu şekilde regresyon trendimizin zirvesinden geri dönüş yaptı maalesef. Şu beyaz çizgimiz destekti. O desteği aşağıya verdi. Yeşil olan şu an tam o destekte bulunuyoruz. elli günlük EMA'mız arkadaşlar. Orayı da kıracak olursa aşağıda iki tane daha yirmi bir ve yirmi bir ve yüz günlük E M A'larımız var. Yalnız şunu söylemek isterim. Formasyon olarak fena değil aslına bakarsanız. Yani bu hisse buradan ikili dipten W ile kalktı Doas, değil mi? Yani aslında bunun buraya gelmemesi gerekiyordu. Aşağı yukarı ben takribi hedef verecek olursam bu hissemizin şu bölgeden çizdiğim takdirde şu şekilde bir hedefe yürümesi gerekiyordu. iki yüz yetmiş altılı rakamlara Doas'ın yürümesi gerekiyor formasyon olarak. Peki diyelim sabrettik, sıktık bu hissemizde, elimizde varsa satmadık, işte alım yapma noktaları bekliyoruz falan. Bir kere şunu söyleyeyim, bugünlerde mutlaka kademeli arkadaşlar. Kademeli olmazsanız adamın canını okuyorlar, görüyorsunuz on dakikada eksi bir yirmiye gitti borsa. Mutlaka kademeli. Yani ben illa Doas alacağım, tamam.
Kaç lira ayırdın? elli bin lira ayırdım. on lira burada, on lira burada, on lira burada, on lira burada. Başka yolu yok arkadaşlar. Kademeli olmazsanız. Bakın çıkışlarda da aynı şey. Ben buradan çıkıştan regresyon dibinde aldım on lira. Bu iki emanın üzerine attı, on da aldım. Yeşilin üstüne attı, on da. Bu şekilde arkadaşlar. Başka türlü bugünlerde size para falan yedirmezler, onu söyleyeyim ben. Peki bu formasyon aşağı inmesi bana sorarsanız saçmalıyor. Yani bunu şu şekilde aşağıya mı indirecek? Buyurun. Buradan üçlü dip mi yapacak? Yani üçlü dip yapacak bir formasyona benzemiyor. Burası bir W arkadaşlar. Bu şekilde üçlü dibe inmesi bence saçma olur ama bugünlerde tabii ki her türlü saçmalığı görebiliriz borsamızda. Bu noktalara gelecek olursa tabii ki farklı kararlar alınabilir. Borsaya da bakmak suretiyle. Onu da söylemek istiyorum Doas hissesi için. Froto ile Toaso da negatifler bugün. Yunsa eksi üç yapmış. Turkcell eksi bire gitti. Pegasus eksi bire gitti. Arese yüzde üç düştü. G L R Y H yüzde ikiymiş. Borusan yine artı. Bakın dün tavandı. Bugün Borusan yine artı arkadaşlar. İyi, güzel. Aksa dün çok düşmüştü. Bugün de düştü. Ben dün Aksa'yı portföyümden çıkarmayı düşündüm. Grup hareketiyle aldılar hisseyi, nereye götürdüler? B R Yat eksi dört. O da kötü. Bugün Europower yani dün güzel gitmişti. Bu Gesan, Europower olsun, Galata Wind güzel gitmişti ama bugün düzeltmelerini mi yapıyorlar? İkili dibe mi iniyorlar? Onu takip ediyor olacağız. Sasa yüzde iki kırk yedi artıymış. Günlükte regresyon trendimizin üst ucuna gelmiş gördüğünüz gibi. Kırayım mı kırmayayım mı bu boyutta düşünüyor ama günün artı olan hisselerinden birisi. T A V Havalimanları bugün artı. Yani millet giderken bu yerinde sayıyordu. Şimdi millet düşüyor. Bu yukarı gitmeye karar vermiş. Çok ilginç bir hisse gerçekten T A V Havalimanları. Ha, şunu söyleyeyim ben arkadaşlar. Yani borsamızda gerçekten şu an insanların üzerlerine oynamayan, aa şu gelmiş şuna bir çakayım demeyen tahta sayısı inanın çok az arkadaşlar. Yani Türk Hava Yolları mesela çok temiz, çok düzgün bir tahta bence. Aselsan mesela çok güzel, çok düzgün bir tahta. Onu söylemek isterim. Bankaların düzgün olduğunu söyleyebilirim. Ancak birçok tahtada maalesef arkadaşlar ya, tahtacıların direkt sizin üzerinize oynadığını hissediyorsunuz. Dolayısıyla zaten yüklü alım yapamıyorsunuz da mutlaka kademeli olmak zorundasınız. Onu da söylemek istiyorum. Para halka arzı bu. Bakın T R M iki şeklinde yazılıyor. Kendiniz de grafiklerde bakabilirsiniz. Grafiği aylık olarak veriyor bu. Piyasaya sürülen para arzı arkadaşlar bu. Yani on üç trilyonlar civarı görünüyor. Tabii ki bir yanda enflasyonu düşürme derdindeyiz ancak para arzını maalesef kısmamız gerekiyor. Onu da ilerleyen günlerde yapacaklardır diye düşünüyorum ama piyasayı da fazla bozmak da istemiyorlar. Yani iki ucu pis değnek söz konusu orada. O yüzden yani ekonomi yönetimini de anlayışla karşılamaya çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum. İşleri gerçekten çok zor. G S D Holding dün artıydı, bugün de artı. Gedza artı görünüyor. Astor artı görünüyor bakın bugün. Galatasaray nötr, Fener hafif artı. Teknosa dün yüzde yedi yapmıştı. Bugün sıfır on iki artıda duruyor. Ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Bu hisseyi ben hiç anlayamadım zaten. Sarki yüzde iki artı. Ülker yüzde iki elli arkadaşlar. Yani yeterince gittim dedi herhalde. Bakın Ülker'in tesadüfen açtım ben bu aylık grafiğini. Aylık grafikte müthiş bir oluşum var arkadaşlar Ülker'de. Farkında mısınız?
Wow, ilk defa görüyorum ve tesadüfen açtım. Haftalığına bakayım bunun. Haftalıkta da şöyle bir oluşuma dönmüş. Yani biz günlükten, dört saatlikten, saatlikten bakınca devasa şeyler görüyoruz ama aslına bakarsanız aylıkta müthiş bir filama yapıyor Ülker arkadaşlar. Yani bu filamayı yukarı kırması durumunda Ülker'de güzel şeyler olabilir. Benim elimde yok, o yüzden rahat konuşuyorum. Şu beyaz çizgiye düşeni mutlaka Ülker'de düzgün takip edin arkadaşlar. Bunu ben bu noktaya kadar da biraz uzatayım isterseniz. Buyurun şunu da sarı yapayım. Şu sarı çizgiyi takip edin. Ülker'de aylıkta filama yapıyor arkadaşlar. Şimdi tesadüfen fark ettim. Onu söyleyeyim ben. Peki başka neler yapmış? Büyükler K C hol, sahol, eksiler. Yani bir elli civarları eksiler arkadaşlar. Aselsan dün yüzde dört yapmıştı. Gelen haberle yaptı. Yani ben bugün Aselsan'ın düşeceğini bekliyordum açıkçası. Sırf haberle. Yani onun formasyonu düşüşü gösteriyordu. E, gelen haberle yüzde dört yaptırdılar hisse işte. Bakalım ilerleyen günlerde neler yapacak Aselsan hissemiz. Bir daha bakalım, yüzde bir on beş eksiyiz arkadaşlar. Bir de Bieni hissesi sorulmuş. Ona bakayım arzu ederseniz. Bieni de takibimizde olmayan, yani yüz hisse listemizde olmayan şirketlerimizden birisi. Güzel, iyi güzel, hoş şirket ama bakın ben bunu ne zaman yazdıysam aylar önce yazdım, ben bunu buraya yazmışım. Pahalı, karını artırmalı demişim. Bakın hisseler halka arz ediliyor arkadaşlar. Yani değer biçiliyor, değer doğru biçiliyor, yanlış biçiliyor ama Türkiye'deki halka arz eden şirketleri düşündüğümüzde kolay kolay şirketin değerlemesinde hata yapılmaz. İşte ondan sonra hisselerin bilançolarını takip ediyoruz. Yani bu hisse buradan, yani kırk birli rakamlardan yetmiş beşli rakamlara gitmiş. İyi, tamam. Bilançolar bu rakamı karşılayacak mı, karşılamayacak mı? Bazen bilançolar geldiğinde F K'lar aşağı iner ve hisseler ucuzlar. Tekrar yukarı doğru hareket eğilimine girerler. İstenildiği oranda gelmezse bilançolarda bu sefer gerçek değerine doğru hisse fiyat hareketi düşecektir arkadaşlar. Firma olarak tamam, iyi güzel ama halka arz fiyatlarına gelmiş. Az önce ne yapmıştık? Bir tane regresyon atmıştık. Bu regresyon dahilinde hissemizi takip edecektik. Şu şekilde saatliğe alacak olursam eğer, yani büyük formasyonlarda görünmüyor. Saatlikte anca hayal kurabiliriz ancak çok güzel durmuyor. Yani eğer bu, bu şekilde saatlikte bir toboya başvuracaksa falan ama pek de öyle durmuyor. Onu söylemek isterim açıkçası. Regresyon trendimizin ortası kaçtaymış? Ona bakayım arzu ederseniz. Buraya kadar da uzatacak olursam eğer bunu. Buyurun, buranın fiyat hareketi arkadaşlar. Yani elinde olanlar otuz dokuz otuz dörtlere dikkat etmek zorundalar. Yukarıda gördüğümüz çizgilerin hepsi E M A'larımız arkadaşlar. E M A'lara dikkat etmek zorundasınız ki yukarıda bu E M A'ların her biri size direnç olacaktır. Regresyon trendimizin tepesi de kırk dört altmış iki, kırk dört altmış dört aşağı yukarı. Yani ucuz diyemiyorum. Dolayısıyla fiyat düşmez de diyemiyorum arkadaşlar. Ama halka arzlar biliyorsunuz hareketli hisseler. Şu şekilde bir ikili dip de yapabilir mi? Yapabilir. Buna da dikkat etmek lazım. Hissemizin bugüne kadar gördüğü en düşük değer ne diyecek olursanız şurası arkadaşlar. Hissemiz bugüne kadar tarihinde en düşük otuz yedi sıfır altıyı görmüş. otuz yedi sıfır altının da aşağısına gitmesini istemeyiz. Dolayısıyla çok ucuz bir hisse olmadığından dolayı da bu kadar ucuz bir hisse buralara düşer mi kardeşim de diyemeyiz. Onu da söylemek isterim. Kaufman'ımız nerede al verecek ya da süper trendimiz? Süper trendimiz şu noktada.
kırk üç otuz sekizin üzerinde Super Trend al verecek arkadaşlar. Oraya kadar maalesef sattayız. Yine şu noktada kırk iki altmış sekizde de Kaufman al verecek. Dolayısıyla Kaufman'da da sattayız. Yani hissemiz her türlü sat durumunda, ancak böyle senaryo çizebiliyoruz. Başka bir şey diyemiyorum hisseyle ilgili. Bu dediğim rakamları takip ederseniz yatırımcı arkadaşlar, buna göre hareket ederseniz kendi bilgileriniz de dahilinde. Tabii ki kar zarar durumunuzu bilmiyorum. Yani hissede olup olmadığınızı da bilmiyorum. Belki almayı düşündüğünüz bir hissedir. O yüzden sormuşsunuzdur. Geçeyim borsaya bir daha bakalım ve yavaş yavaş kapatalım videoyu arzu ederseniz. Düşüşümüz hızlanmış arkadaşlar. Yani bir yirmi dokuzlara gelmişiz maalesef. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Düşüyoruz. Bir arkadaşım geleceğe yönelik benim fikrimi sormuş borsa ile ilgili. Ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Yani aslında keşke karşımda olsanız da şöyle karşılıklı konuşsak, görüş alışverişinde bulunsak çok daha iyi olur, birbirimizden faydalanırdık. Ama ben mutlaka seçime kadar bir yükseliş bekliyorum arkadaşlar. Ancak bu, ancak bu yükselişin ne zaman yapılacağına dair tabii ki hiçbir şey söyleyemem. Seçimlerden sonra bir durgunluğun olacağı izlenimi var bende. Şöyle Mayıs, Haziran'ı atlatabilirsek eğer ondan sonra asıl güzel bir yükseliş olacağını düşünüyorum ben borsamızda. Hayalim, isteğim bu tabii ki. Videolarımda hep belirttiğim, ben üç tane şey üzerinde duruyorum arkadaşlar. Yani bu buradan nereden artık alırsa başını gider şu beyazı kırar, onayını alır, yukarı döner. Bu benim senaryolarımdan birisi. İkinci senaryom, en son videomda da belirttim bakın. Lütfen açın o videolarımı izleyin. Gelir buraya, buradan ikili dip yapmak suretiyle kalkabilir. Buraya gelir, onayını alır, devam eder. Bu da ikinci senaryom olabilir. Üçüncü senaryom da en kötü senaryom maalesef. O da aşağıya doğru şu iki yüz günlüğe altı bin sekiz yüz kırk dörtler var arkadaşlar. Haftalığa alacak olursam da eğer haftalıkta şurada elli haftalık ortalama var. altı bin altı yüz on beşler. Ben en son videomda bu konuyla ilgili çok detaylı bir anlatım yaptım. Lütfen oradan açıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla bu üç senaryo üzerinde yoğunlaşıyorum ben. Yani ben kesinlikle şu olacak diyen bir insan değilim zaten, biliyorsunuz. Şu olacağı zaten ben kendim bilsem ya da piyasada gördüğünüz analistler, uzmanlar bilseler hepsi güzel para kaldırırlardı herhalde. Peki buralara ineceksek de senaryo bu olacaktır arkadaşlar. Yani buraları görecek miyiz ama şu sarı çizgimiz o zaman devreye girecek. Tabii ki o zaman da buralardan kalkıp onay alıp yukarı gitmesi de üçüncü senaryom olabilir benim. Bakın şu grafiği temizleyeyim ben. Şuradaki çizgimi de sarı yaptığım takdirde daha iyi görünecektir. Buyurun arkadaşlar. Yani şu regresyon trendi içerisinde duramazsak, bakın onun içinde durursak zaten ikili dipten kalkar gideriz. Güzel. Onun içinde duramazsak takip edeceğimiz kanalımız şu iki tane sarı çizgimiz. Onu takip ediyor olacağım. Ki bu da benim en kötü senaryom borsada. Onu da söylemek isterim.
Dediğim gibi hangisinden kalkacaksak buradan mı, ikili dipten mi yoksa daha alt bölgeden mi, hangisinden kalkıp onay alıp yukarı bir yükseliş yapacağımızı ben seçim öncesi düşünüyorum, inanıyorum. Ama bu yükselişten sonra bir dinlenme dönemi olacağını düşünüyorum açıkçası. Olur mu olmaz mı bilemem tabii ki. Bakarsınız hep yukarı gideriz ama bir otuz iki eksiye gitti şu an itibariyle borsamız. Yine sorularınız varsa bu videonun altında sorabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.